Evet, bugün babam çakma Angry Neighbor oynayacak. Ben değil, babam. Bu çok tatlış. Arapça harfler yazıyor. Bence virüs değil. Al babacım, güvenli bir siteden indirdim.
Eminim.
<laughs> Dün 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 dün. Videonun adını ne koyalım?
Hangi video?
Bu.
Çakma Angry Neighbor oynadım yaz.
Ben değil, babam. Kapıyı açmak için kapının dibine girmen lazım. Bunu her Angry Neighbor oyuncusu bilir. Ama koşabilirsin istersen. Koşmaya bas. Basılı tutacağım. Bak bu. Komşunun evi var. Kapıyı açabilirmiş. Açtın. Harika. Komşunun yanına sakın gitme.
Neden?
Ya telefonunu çökertirse. Güvenli bir siteden indirdim.
Güvenli bir siteden indirirsen niye endişe ediyorsun ki?
Güvenli dediğim de şey.
Bu anahtar lazım mı ki bize?
E, e tabi her anahtar lazım. Kutu bize lazım değildir ya. Bak alamıyorsun da. Yakalandın.
Ne zaman?
Az önce komşu.
Neden? Sesi çıkartmıyor komşun.
Hı, tabi çıkartmayacak. Güvenli sitede indirilen. Güven dediğim de güvensiz yani.
Ya.
Şöyle yazıyor. Kizgin komsu nokta A P K. Geliyor mu?
Bilmem.
Anahtar elinde mi?
Elimde.
Tamam, anahtarla kapı açacaksın sanırım. D- dışarı çık bir.
Nasıl çıkacağım?
Ee, aşağı ineceksin.
Dönmüyor ki o.
Komşu! Komşu geliyor! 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 Hayır, hayır cam! Komşu geliyor! Komşu geliyor! Komşu geliyor! Çık çık çık. Koşmaya bas bak komşu. Tamam, komşunun bahçesine bak bir de nasıl bir bahçesi var. Kendi bahçen değil, komşunun. Ve arabası var ya şurada, o yüzden.
Ha, neden? Ha.
Bilmiyorum, arabada belki bir şey vardır. Koş koş. Nasıl bir oyun sence? Düz git, başka bir şey var mı? Ay şurada kilitli bir yer var. Aç aç. Anahtarım var. İşte bu be. İşte bu. Aç kapıyı. Tekrar aç. Kürek.
Çok işe yarar bir kürek elde ettik. Kazalım.
Hayır dur, bilmem. Yani kazamıyorsun. Başka bakalım.
Kürek niye alırsın ki kazamıyorsan?
Bilmem. Aa dur, şurada bir şey var. Dön dön. Bak bu ne? Bunu kazabiliyor mu?
Bu mezar taşı oğlum. Bunu kazmana gerek.
Me- mezar taşı. E kaz, hayır, mezar taşının önündeki şeyi kazabiliyor mu? Anahtar çıktı. Dur al. Al.
Almıyor ki. Bozulmuş.
Hı, aldın işte.
Ya niye taktın mezar taşına?
Haç işareti ters koymuşlardı o yüzden.
<laughs> Ee, şey nereye açacağız o? Şeye de komşu nereden gördü? Komşu geliyor mu?
Koşuyordu, bilmiyorum geliyor mu gelmiyor mu.
Tamam hayvan, niye korkuyorsun, korkma. Bir şey olmaz, güvenli bir sitede indirdim. Kizgin komşu nokta A P K. Bakalım dur.
Zaten bir geliyor bir gidiyor.
Bay dur, üst, üst katta yeş. Dur dur şuradan dön, şuradan dön. Hayır dön, komşu geliyor. Kaç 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 kaç.
Komşu maratona çıkmış gibi hala koşuyor.
<laughs> İşte kaçak sitede indirince böyle oluyor. Bak dur, bak dur, şuradan düz gideceğim. Şurada orada kapı var. Hayır hayır. Senin üst kata çıktığın yer var ya.
Hı.
Burada bir sürü mankenler var. Komşu ne? Neden reklam? Evet tamam, kaldığımız yerden devam edelim iki dakikacık. İnterneti kapattık. Azıcık zaten iki dakikada geçebiliyorum. Tamam bak. Bak düz gideceğim. Bak şurada şurada dön dön dön. Bak bu. Tamam aç kapıyı. İnanıyorum açabilirsin. Bak becereceğim. Beceremedim. Tekrar git oraya. Bak aç. Run'a bas, run. Koş yani. Komşu geliyor. Bu oyunun üzerinden kaç veriyorsun?
Sıfır.
Bak dur, aç kapıyı lütfen aç. Açabilirsin, tıkla. Tekrar aç. Burada ne var? Kapıyı kapatamazsın. Öyle mekanik yok oyunda. Evye. Dur. Baba şu salonda bir kapı vardı. Onu aç. Hayır komşu geliyor. Kaç. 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 No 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 no. No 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 no. No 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 no. Hayır.
Kaçamadım oradan, kaçarım dedim ya.
Tamam şimdi salonda bir tane kapı vardı ya. Şu tahtalı bak camdan gözüküyor.
Hı.
Orayı aç bence. Levye ile oyunlarda onu kırabiliyorsun ya. Orayı kır. Komşu yoksa. Hızlıca. Tamam kır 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 kır. Loading diyor. Ana. Lan şurada bir kapı var. Ama kilitli. Hafiften gerdi.
Ve koşma yok. Fark ettin mi?
Hmm.
Tamam, şurada bir tablo var. Neyse düz git, düz. Düz git ve etrafa bakalım. Şurada duvar var, kilitli bir yer var. Düğme var baba. Bak yanında düğme var. Düğmeye bak. Dur. Yakınlaş biraz daha. Dibine gireceğim bu oyunlarda. Angry Neighbor oynamış biri olarak biliyorum. Dibine. Bak böyle. Ne oldu? Kapı açıldı. Angry Neighbor. Loading diyor. Ne oldu?
Sen daha önce buraya geldin mi böyle?
Ya A P K indirdim dedim ya. A F K indirdiysem daha önce nasıl oynayayım? Eh işte.
Sağdan mı soldan mı Huzeyfe?
E seç birini işte, bilmiyorum.
Sen söyle.
E tamam mı?
Bence...
Dur. Arkandan ses. He, arkandan komşu gelecek, sen labirenti çözeceksin. Dur arkana bir dön. Bakalım komşu nasıl geliyor.
Ya ne iş yapıyorsun?
Bakalım dur. Komşu nasıl geldiğine bakacağım. Çabuk koş koş.
Yok oradan gitme diyor.
E, tamam.
Şuradan git diyor sana.
Hayır, arkandan komşu geliyor bence. Bak tam dön dön dön. Ya niye öyle gidiyorsun? Öyle gitme, dönerek git. Neden? Hayır komşu. Ah! Orası kapalı. O demek ki sağdan gideceksin. Baba orası kapalı dedim ya. Dön dön dönerek git. Bak şöyle çevirerek ama runa basarak.
Ama run'a ba- basamıyorum ki o zaman da run'a mı?
E tamam. Yap. Hangisini biliyorum? Hayır o taraf değil. O taraf da kapalı. O taraf değil. Neyse koş yine de koş koş. Öldü. Niye ben oynuyorum? Sen geçeceksin.
Ben geçemiyorum onu. Hem run'a basıp hem dönme yapamıyorum ki ben.
Bak sağdan geçeceksin. Tamam dönmeyi... Niye sağdan gitmiyorsun?
Bence buradan gideceğiz çünkü.
E, tamam ben döndürürüm. Sen bas. Hop şu taraftan git. Lemoy. Vıcı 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 vıcı. Kapalı. Hayır.
Ev, ev, ev.
Tamam. Sağdan gideceksin. Sağdan gideceksin. Tamam ben çeviririm. Hmm. Tamam. Aşağı. Aşağı atla. Oo. Dön dön dön. Dur şurada bir şey var. Şurada bir şey var, ona gir. Ona gir. Hayır, let's go let's go let's go. Dön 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 şuradan dön. Hop. Yes. Tamam düz git. Koş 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 koş. Ay atla aşağı atla atla aşağı. Dur dur. Heh, heh, hiçbir şey görmemiştim. Koş lan koş. Let's go. Let's. Niye dundun? Baba rana bas. Baba rana. Heh, heh. Lan bu oyunu oynarken çok terliyorum.
Rana bas diyorum Rana. Rana bas. Niye donuyor? Ha. Ha. Devam et, devam et, devam et. Hayır, hayır, hayır. Bir de ben deneyeyim mi?
Dene.
Ver.
Büyük bir zevkle. Ay.
Ama geçemezsem yine sen oynayacağım. Tamam şöyle. Hop aşağı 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 aşağı. Şuradan dön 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 dön. Ee, hıngırı bıngırı hıngırı bıngırı. Şuradan gidelim. Hoppa. Hoppa. Aa buldum baba.
Neyi buldun?
Sonu. Açıyorum kapıyı. Portal. Aa! Ya dur dur yapacağım yapacağım.
Arkana bakarsan öyle olursun tabii.
Dur bir bakacağım.
Hı, bakarsan bakmayacaksın demek.
Tamam bakmayacağım da bakmayacağım. Let's go let's go let's go. Buradan gidiyordum. Böyle. Böyle. Bu taraftan. Evet. E, şimdi çıkması lazım. Heh buldum. Dur arkama. Görüşürüz. Oh. Evet bugünkü videom bu kadar olsun. Abone olup beğenmeyi unutmayın. İyi günler.